Ankara Üniversitesi üst yönetiminin akademik ve idari birimlerin yıl boyunca yaptıkları faaliyetler, gelecek hedefleri ve ihtiyaçları ile ilgili istişarelerde bulunduğu altıncı Atölye çalışmaları üniversitemizin sağlık alanındaki önemli fakültelerinden Hemşirelik Fakültesi ile devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda bu yıl altıncısını yaptıkları atölye çalışmalarının bir yılın muhasebesini ve gelecek yılın yol haritasını belirledikleri önemli bir çalışma olduğunu belirtti. Rektör Ünüvar açış konuşmasının ardından sunumunu gerçekleştirerek iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılının değerlendirmesini yaptı. Fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, ulusal ve uluslararası sıralamalarda elde edilen başarılar, akademik ve idari kadro dağılımı ve araştırma performansı hakkında bilgiler verdi. iki bin yirmi beş yılında öne çıkan başlıklarla ilgili de katılımcıları bilgilendiren Ünüvar, üniversitenin geleceğe dair hedeflerini de anlattı. Hemşirelik Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Ayfer Tezel de fakültenin yıl boyunca gerçekleştirdiği çalışmalar ve ihtiyaçları hakkında bilgilendirmelerde bulundu, iki bin yirmi altı hedeflerini paylaştı. Daha sonra bölüm başkanları ve fakülte yönetim kurulu üyeleri birimlerin faaliyetleri, hedefleri ve taleplerine ilişkin bilgilerin yer aldığı sunumlarını gerçekleştirdi. Devamında dekan yardımcıları, araştırma görevlisi temsilcisi, fakülte sekreteri ve öğrenci temsilcisi üniversite yönetiminden beklentilerini dile getirdi. Yapılan sunumların ardından toplantıya kısa bir ara verilerek Spor Bilimleri Fakültesi araştırma görevlisi eşliğinde fiziksel aktivite gerçekleştirildi. Rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanların belirlendiği bir anket gerçekleştirildi. Çevrim içi katılımın da olduğu toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.